O zaman o zaman neden VAR girmiyor?
Tam bunları tam Galatasaray lehine görüyor.
VAR neden girmiyor devreye ya diğerlerine?
İşte onu zaten onu tartışıyoruz işte burada.
Neden? Neden girmiyor?
Adam da onu diyor Fenerbahçe'de bu adaletsizlikleri dile getiriyor.
Bak ben mesela şu tartışmayı çok gereksiz buluyorum.
E, hakem hakem diyorlardı.
Yani yetersiz abi herifler. Hakemler yetersiz.
Bir art niyet sezimi diyorsun değil mi?
Abicim bu ülkeye yabancı oyuncu geliyor mu?
Geliyor.
Yabancı antrenör geliyor mu?
Hepsi evet.
Yabancı hakem niye gelmiyor? Hakemin özelliğiyle.
Ya Fenerbahçe'de artık yok yeter diyor adaletsizliğe.
Hadi Fenerbahçe yeter değil. Yabancı hakemlerin, bizim Türk hakemlerin çıkıp da ya bu kadar ya Türk oyuncu niye varken yabancı oyuncuları getiriyorsunuz niye demiyorlar?
Hocam. Sevgili hocam. Şimdi hay,
Hakem böyle bir yetkisi mi var?
Bizim yetkimiz mi var? Konuşuyoruz.
Ya futbol adamı.
Yani yabancının her yere girdiği yerde hakem niye yabancı olmuyor?
Tabii bence ben neden?
Bakın şundan olmuyor. Gökmen abi daha iyi bilir. O zaman Mahmut Paşa kapalı çarşıya gidiliyordu. Bir deri cekete oradan iki yüzlüye maç veriyordu bunlar da. Yani konuşturmayın beni.
Ya
Yani yabancı antrenör buraya gelip de
Avrupa, Avrupa maçlarında. Avrupa maçlarında.
ya Çavuşesku'nun döneminde
daha rahat yapar yapmak istesin. Daha rahat yapar. Ne yapacaksa. Onu bırakın yani. Bu başka bir olay.
şimdi abi bir şey hocam şunu söylemek.
Yani bir ülke insanla yapılan işte pratiğin içine Türk'ten fazla ve yerliden fazla yabancı sokarsa bu iş dejenere olur abi. Olmaz.
Hocam.
sen karşısın yani yabancı hakeme.
Ya yabancı oyuncuya da karşı fazla olmak kaydıyla.
Evet.
Yani tabii ki uluslararası artık sınırların açıldığı bir yerde yabancı oyuncu da gelecek tabii.
Yabancı teknik direktöre karşısın tamam.
Yani bu işi süsü her şey. Ama on bir tanesi yabancı olursa bu, bu ligin adı da Türkiye Ligi olmaktan çıkar
Şimdi hocam.
Olmaz doğru.
yani.
O konuda haklısın abi.
Şimdi hocam, hocam bir şey söyleyeceğim.
Olur mu yani?
Burada aslında bizim şu yanlış. Sistem yanlış. Şimdi burada hakemleri değil. Burada kurulan sistem yanlış. Şimdi hak bak ha şimdi şimdi abi ben sana bir şey, biz bunu abi biz bunu yapamıyoruz.
O zaman VAR'ı iptal edelim abi. E, uygulamıyoruz diyelim yani VAR'ı. Çünkü VAR'ın içine ettik zaten abi.
Şimdi ben sana bir şey söyleyeceğim abi. iki bin on sekiz Rusya'daki şampiyonadan sonra, doğru mu? Rusya'da olmuştu dünya şampiyonası. O ilk VAR orada kullanıldı ve ne dedik? Müthiş kullandık. Neden? Çünkü oradaki hakemler çok üst seviyedeydi. Ama bazı futbolun ileri gelen oyuncuları, eski oyuncular, doğru mu? Buna Messi de dahil. Dediler ki bu VAR futbolun içine girdiği zaman futbolun doğallığına aykırı bir şeyler olacak dediler. Tamam, vicdanları hani düzelteceğiz, vicdanlar doğrulacak. Bence bu VAR'ın yaptığı, sadece bugüne kadar yaptığı tek şey, o da biz hala onu bile tartışıyoruz içimizde, doğru mu? Çizimlerle ilgili offside'dır. Onun dışında VAR'da bir vicdansızlık var, bir hata var. Şimdi üç tane takımın eline çarpmış top var değil mi? Ne olması lazım? Sen ne diyorsun Gökmen abi? Ele çarpan top penaltı olsun, doğru mu? Beşiktaş'ın da ver penaltısını abi. Fener'in de ver. Galatasaray'ın da verdin zaten değil mi? Şimdi sen bu üçünü verirsen bu ülkede kaos olur mu hocam? Veriyorsun çünkü.
Babacığım bak ya
Ama zaten üçü de
Üçünü de ver ama.
ya
nemalanıyorlar.
Ya ver üçünü de ama.
Allah'ını seversen Adnancığım neden VAR'ı getirdi?
Yani demek istediğim bu. Ha.
Teknolojiyi neden getirdiler futbolu?
Abi ben bak.
Anladın mı? Hakemin, orta hakemin yahut da yan hakemin görmediği pozisyonları o görsün, söylesin.
Abi ben Gökmen abi ben VAR'a karşıyım.
Penaltı ise penaltı, offside ise offside, golse gol.
Bence Türkiye'de VAR kalksın.